Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün marketten Dubai çikolatası aldım ve Dubai çikolatasını yiyeceğiz. Şimdi nasıl açılacak? Açılıyor. Şimdi bunu kıracağız. Bakın. Ay boş çıkmadı. <gasps> Tadalım, evet, içiye dolu. Yani şöyle yorumum şöyle. Güzel. Ee, ben daha farklısını demiştim. O daha iyiydi ama bu sefer bunda şey içindeki e, Antep fıstığı sosu değil gibi yani. Direkt Antep fıstığını ezip tozunu koymuşlar gibi. Antep fıstığı da yani dediğim gibi şey yani sosu halinde değil. Bildiğimiz Antep fıstığının ezilmiş hali gibi. Kadayıfı çok az. Arada bir ağzıma geliyor. Kadayıfı az. Şimdi aldığım ısırıkta mesela daha fazla kadayıf geldi.
Güzel. Yenilir mi? Yenilir. Daha bayağı beğendim. Ama çikolata çok seven bir insan değilim. Sadece beyaz çikolatayı severim. Beyaz çikolatayı bir tek severim. Çikolatayı çok seven bir insan değilimdir. Ama çikolatayı çok sevmediğim için çikolatayı çok sevmediğim için çok da hoş gelmedi bana. Ama diğer yediğim çikolatalara göre güzel. Bunlar çok korkunç. <laughs> Şöyle. Güzel. Bir başka daha videoda görüşmek üzere hepinize. Bye bye.